Pamukkale'deyiz. Sanayi içinde.
Sanayi Mahallesi D130 Yan Yol Caddesi.
Hali.
12 civarı bir anda yağmur yağmaya başladı. Bayağı bir sağanak yağış başladı. Daha sonra yol hafiften köpürmeye başladı. Sonra komple köpük oldu yol. Buradan sanayinin girişine kadar. Geçmişte böyle bir şey olmamıştı. İlk defa oldu. Şaşırdık biz de. Sağanak yağmur vardı. İşte arabaların üstünü falan kapatıyorduk. Bir anda bayağı bir jacuzzi gibi <laughs> köpürmeye başladı sokak. Ondan sonra
Ne olduğunu düşünüyorsun? Deterjan mı, başka bir şey mi?
ya yoldan geçerken bir şey döküldü ya da kanalizasyona bir şey karıştı.
O köpürdü muhtemelen. Komple sokak bembeyaz oldu. Gelip geçenler çok şaşırdı. Hatta arabaya bindik, video çektik. Yolda görenler bayağı şaşkın bir şekilde bakıyorlardı. Kimisi arabadan inip köpükleri tutmaya falan çalışıyordu. O şekilde hiçbir yere başvurmadı. Kendi kendine zaten yavaş yavaş gitti.